Merhaba sevgili çocuklar. Seyhan Belediyesi Gürselpaşa Kreşi'nden ben Bihter Öğretmen. Bugünkü etkinlikte sizlere ben eşlik edeceğim. Eğlenerek, severek ve öğrenerek oynayabileceğiniz harika bir etkinlik hazırladım sizlere. Etkinliğimizin adı Kağıt Toplama Etkinliği. Öncelikle 1'den 5'e kadar oluşturulmuş küçük kağıtlarımızı masanın üzerine diziyoruz. Daha sonra bir pipet ve nefes yardımı ile yanımızdaki kutuya aktarıyoruz. Hadi hep beraber başlayalım. Kağıtların hepsini bu şekilde topladığımız zaman etkinliğimiz tamamlanmış bulunmaktadır. Farklı bir etkinlikte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.